İlk olarak Türkiye ile Amerika arasındaki savaş senaryomuza başlarsak, Türkiye NATO üyesi olmasına rağmen son yıllarda Rusya ve Çin ile yakın askeri işbirliği yürütmekteydi. ABD'nin ise bölgedeki müttefikleri olan Yunanistan ve İsrail'i sürekli olarak desteklemesi Türkiye'yi sinirlendiriyordu. Amerika, Doğu Akdeniz'deki doğal gaz kaynaklarını kontrol etmek ve Türkiye'nin bölgesel etkinliğini sınırlamak için bu ülkelerdeki askeri varlığını arttırmaktaydı. Ayrıca Türkiye'nin ABD destekli Suriye'nin kuzeyindeki YPG unsurlarına karşı geniş çaplı bir operasyon başlatması Amerika ile ABD'nin İncirlik Üssü ve Kürecik Radar Üssü'nü kapatma tehdidinde bulundu. Bu gelişmelerin ardından ABD, Ege ve Doğu Akdeniz'de askeri hareketliliğini arttırırken Türkiye'de ordusunu savaş durumuna geçirdi. İlk olarak böyle bir savaş durumunda ABD'nin 6. filosu Girit ve Güney Kıbrıs açıklarında konuşlanmış duruma getirirken Türkiye'de Doğu Akdeniz'deki donanmasını alarm seviyesine geçirdi. Derken Türkiye yerli savaş gemileri olan fırkateynlerini ve savaş gemilerini harekete geçirdi. ABD ise Gerald R. Ford uçak gemisini Ege Denizi'ne göndererek bölgede üstünlük sağlamaya çalışıyordu. Türkiye ise hava savunma sistemlerini aktif hale getirmiş ve S-400'lerini kritik noktalara yerleştirerek hava sahasını koruma altına almıştı. İlk sıcak temas ABD donanmasının Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki sondaj gemilerine müdahale etmesiyle başladı. Bunun üzerine Türk donanması ABD'ye ait bir destroyeri torpido saldırısıyla vurdu ve bu olay savaşın resmen başladığını gösteriyordu. ABD Yunanistan'daki üslerinden F-35 ve F-15 savaş uçaklarını kaldırarak Türkiye'nin batısındaki hava üslerini hedef almaya başladı. Türkiye'de çeşitli insansız hava araçlarını kullanarak ABD'nin hava saldırılarına karşılık veriyordu. Türkiye'nin geliştirdiği insansız savaş uçakları ABD'nin hava üstünlüğünü zorlaştıran önemli bir faktör haline geldi. Bu olaylar sonrası ise Amerika, Türkiye üzerindeki baskısını arttırmak için Yunanistan'ı aktif olarak savaşa sokmasıyla kara çatışmaları başladı. Yunanistan, ABD'den aldığı destekle Türkiye'nin Ege kıyılarına yönelik sınırlı kara harekatları düzenlemeye başladı. Aynı zamanda ABD'nin desteğiyle Ermenistan, Doğu Anadolu sınırında askeri hareketlilik gösterdi. Bunun üzerine Türkiye, Azerbaycan ile ortak bir operasyon başlatarak Ermenistan'a sert bir karşılık verdiler. Suriye'nin kuzeyindeki ABD destekli YPG güçleri ise Türkiye'ye karşı geniş çaplı saldırılar düzenlediler. Türk Silahlı Kuvvetleri ise bunun üzerine bu unsurlara karşı büyük misilleme yapıp operasyon başlatırdı. Çatışmalar yoğunlaşırken Türkiye savaşta olduğu için Güneydoğu Anadolu'da sıkı yönetim ilan eder ve ulusal seferberlik durumuna geçti. Bu arada ABD ise Türkiye'yi durdurmak amacıyla Akdeniz üzerinden füze saldırıları düzenliyordu. Tomahawk füzeleri Türkiye'nin batısındaki askeri üsleri ve hava alanlarını hedef alıyordu. Türkiye ise Hisar ve Siper hava savunma sistemleriyle bu saldırıların büyük kısmını püskürtse de bazıları askeri tesislere düşerek zarar verdi. Türkiye, ABD'nin saldırılarına karşılık olarak Ege'deki Amerikan üslerine balistik füze saldırıları düzenledi. Bora füzeleri Girit'teki Amerikan üssünü hedef alarak ABD'nin hava operasyonlarını sekteye uğrattı. Aynı zamanda Türk denizaltıları ABD'nin Akdeniz'deki uçak gemilerine yönelik torpido saldırıları düzenleyerek deniz üstünlüğünü korumaya çalışabilirdi. Savaşın genişlemesiyle birlikte Türkiye ve ABD müttefiklerini harekete geçirdiler. Çin, ABD'nin bölgesel olarak güç kaybetmesini fırsat bilerek Pasifik'te Tayvan'a yönelik askeri hareketlilik başlattı. Rusya ise Türkiye'ye dolaylı olarak destek vererek ABD'ye karşı politik baskı kurdu ve Karadeniz'de NATO gemilerinin geçişini engelledi. NATO içinde de büyük bir çatlak oluşmuştu. Almanya ve İspanya ABD'nin Türkiye'ye yönelik savaş açmasını desteklemezken Birleşik Krallık ve Yunanistan aktif olarak ABD'nin yanında yer alıyordu. İsrail ise Türkiye'ye yönelik Doğu Akdeniz'de savaş gemilerini konuşlandırıp olası Türk saldırısına karşı önlem alıyordu. Bu arada Türkiye, Katar ve Pakistan'dan lojistik destek alarak savaş gücünü arttırmaya çalışıyordu. Aynı zamanda Türkiye'nin savunma sanayisi yerli üretim füzeler ve insansız hava araçlarıyla ABD saldırılarına karşı koymaya devam ediyordu. ABD ise Türkiye'yi ekonomik olarak çökertmek için ağır yaptırımlar uyguladı ve petrol, doğalgaz ve diğer ticaret yollarını kesmeye çalışıyordu. Fakat Karadeniz'in Rus kontrolüne girmesinden dolayı Türkiye'de doğalgaz ve petrol konusunda hiçbir sıkıntı oluşmamıştı. Türkiye ve ABD arasında savaşın giderek küresel bir hal alması Avrupa'da ciddi bir krize neden olmuştu. Türkiye, ABD'nin uyguladığı ekonomik ambargoya karşılık olarak boğazları kapatma tehdidinde bulundu ve NATO içindeki diğer ülkeler bu durumun Avrupa enerji güvenliğini riske atacağını düşünerek Türkiye'ye destek vermeye başladılar. ABD Türkiye'yi zorlamak amacıyla İran'ı kışkırtarak doğu sınırında bir kriz yaratmaya çalıştı. Ancak Türkiye, İran ile gizli bir anlaşmaya vararak ABD'nin bölgesel etkisini zayıflatmayı hedeflediler. Savaşın bu noktada nasıl şekilleneceği belirsizdi. Türkiye, ABD'ye karşı tam anlamıyla bir direnç gösteriyordu. Ancak ABD'nin askeri ve ekonomik gücü de savaşın gidişatını belirleyebilecek durumdaydı. Savaş şiddetlendikçe Türkiye iç cephede büyük bir seferberlik ilan etti. Türkiye'nin Milli Güvenlik Kurulu savaş durumunu yönetmek için olağanüstü yetkilerle donatılmış askeri ve sivil yöneticilerden oluşan bir kriz yönetim merkezi kurdu. Bu arada ABD'nin her yönden uyguladığı ekonomik ambargolar Türkiye'yi zorlamaya başlamıştı. Dolar kuru hızla yükselirken Türkiye buna karşılık olarak Çin ve Rusya ile ticaretini arttırmıştı. Aynı zamanda Türkiye kripto paralar ve yerel para birimleriyle alışveriş yaparak ABD yaptırımlarını etkisiz hale getirmeye çalışıyordu. ABD'nin üstünlüğünü kırmak için kritik bir rol oynuyordu. Türk Silahlı Kuvvetleri sahadaki birliklerini daha küçük ve hızlı hareket edebilen mobil birlikler halinde organize ederek ABD'nin ağır bombardımanlarına karşı hareket kabiliyetini koruyordu. Bu arada ABD, Türkiye'nin savaş kapasitesini kırmak için geniş çaplı hava saldırılarına başladı. Ankara, İstanbul ve İzmir'deki kritik altyapılar Tomahawk Füzeleriyle hedef alınıyordu. Ancak yine de buna rağmen Türkiye'nin Hisar isimli hava savunma sistemleri bu saldırıların bir kısmını etkisiz hale getirse de bir kısmı da düşmeyi başarmıştı. Ayrıca Türk Hava Kuvvetleri'nin F-16 ve F-4 uçakları ABD'nin F-35 ve F-15 uçaklarına karşı yoğun bir hava savunması yürütüyordu. Türkiye elektronik harp sistemleriyle ABD'nin GPS ve radar gücünü bozarak savaş uçaklarının ve füzelerinin hedefleme sistemlerini etkisiz hale getirmeye çalışıyordu. Koral elektronik harp sistemleri ABD uçaklarının etkili saldırılar yapmasını büyük ölçüde zorlaştırıyordu. Ayrıca insansız hava araçlarıyla birlikte Türkiye, Amerika'nın savaş gemilerine karşı sürü saldırıları düzenleyerek onların radar sistemlerini aşmayı başarıyordu. Bu arada Türkiye'nin Karadeniz'deki üstünlüğü ABD'nin bölgedeki etkisini büyük ölçüde sınırlıyordu. Türkiye, Rusya ile stratejik bir anlaşma yaparak ABD'nin Karadeniz'e girişini tamamen engellemeyi başarmıştı. Montreux Boğazlar Sözleşmesi gereğince Türkiye, boğazları kapatarak ABD donanmasının Karadeniz'e girişini engellemişti. ABD ise Karadeniz'e girememesi nedeniyle Doğu Akdeniz'e yoğunlaşmıştı. ABD'nin Akdeniz'deki 6. filosu Türkiye'nin kıyı şehirlerine yönelik kısa menzilli saldırılar başlattı. Bu yüzden Türkiye'nin Akdeniz kıyıları büyük hasar gördü. Türkiye'nin yerli üretim torpidoları ABD destroyerlerini hedef alıp vurarak Akdeniz'deki Amerikan gücünü zayıflatırdı. Aynı zamanda Türk donanması Mavi Vatan doktrini çerçevesinde hareket ederek Doğu Akdeniz'de ABD destekli Yunanistan ve İsrail güçlerine karşı yoğun deniz savaşları yürütüyordu. Türkiye'nin Atmaca gemi savar füzeleri Yunan ve Amerikan gemilerine büyük zarar veriyordu. Ayrıca Türkiye, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni savaş sürecinde aktif bir üs haline getirerek Akdeniz'deki savaşta avantajlı bir pozisyona geçmeye çalışıyordu. ABD ise buna karşılık Türkiye kıyılarına yönelik kara harekatları yapmaya başladı. Ancak Türkiye sahil bölgelerinde SİHA'lar, hava savunma sistemleri ve anti gemi füzeleriyle ABD'nin bu planlarını boşa çıkarmaya çalışırdı. Özellikle Türkiye'nin Akdeniz kıyısındaki şehirlerini korumak için yeraltı savunma sistemleri ve füze bataryaları kurması ABD'nin hava ve deniz saldırılarını büyük ölçüde başarısız hale getirirdi. Bu arada savaş ilerledikçe Avrupa ülkeleri arasında ciddi bir bölünme yaşanırdı. Almanya, Fransa, İtalya ve İspanya ABD'nin Türkiye'ye karşı açtığı savaşın Avrupa'yı ekonomik olarak büyük bir çıkmaza sürükleyeceğini görerek artık Türkiye'ye doğrudan düşmanlık göstermemeye başladılar. ABD'nin baskısına rağmen bu ülkeler Türkiye'ye bazı kritik ekonomik yardımları gizli şekilde yapmaya devam ediyorlardı. Öte yandan Birleşik Krallık, Yunanistan ve İsrail ise ABD'nin yanında yer almaya devam ederek Türkiye'ye karşı aktif bir savaş politikası izlediler. İsrail, Türkiye'nin askeri altyapısına yönelik siber saldırılar başlatırken Yunanistan ise Ege'deki askeri baskısını arttırarak Türkiye'yi zorluyordu. Asya'da ise İran ve Pakistan Türkiye'ye açıktan destek vermeye başladılar. İran, ABD karşıtı Politikalarından dolayı Türkiye'ye lojistik ve askeri malzeme desteği sağlarken Pakistan ise Türkiye'ye hava savunma sistemleri ve mühimmat tedariğinde bulundu. Katar'da Türkiye'ye yönelik bir ekonomik destek sağlayarak savaşın getirdiği mali yükü hafifletmeye çalışırdı. ABD Türkiye'yi sıkıştırmak için Ermenistan'a büyük çaplı silah sevkiyatları yapmaya devam ettiği için Doğu'da Azerbaycan'ı da savaşın içine çekerdi. Ancak Azerbaycan ordusu Türkiye ile ortaklaşa düzenlediği iki devlet tek millet ittifakı operasyonları sayesinde Ermenistan'ı burada sıkıştırıp manevra kabiliyetini ortadan kaldırırlardı. Bu sayede Ermenistan'ın yaratacağı sıkıntılar durdurulurdu. Azerbaycan Sevan Gölü çevresini alırken Türkiye ise başkent Erivan'ı ele geçirdi. Bu arada Türkiye, Orta Doğu'da ABD'nin Suriye'deki müttefiki YPG'ye yönelik çeşitli savaş yöntemleri kullanarak Amerikan gücünü zayıflatıyordu. Özellikle istihbarat operasyonları ve insansız hava araçlarıyla yapılan nokta saldırılar ABD'nin bölgede rahat hareket etmesini zorlaştırıyordu. Böylece Türkiye, YPG bölgesinden de ilerleyerek buranın yarısına kadar geldi. Bu noktada savaşın gidişatı hala belirsizdi. Fakat yine de ABD'nin teknolojik ve ekonomik üstünlüğü Türkiye'ye büyük zorluklar çıkarıyordu. Ancak Türkiye'nin müttefiklerinin desteği sayesinde savaşın dengeleri değiştirilebilirdi. Türkiye ve ABD arasında savaşın nasıl devam edeceği ve hangi tarafın üstün geleceği ise tamamen savaşın sonraki aşamalarındaki gelişmelere bağlıydı. Derken savaşın başında bölgesel olarak başlayan çatışmalar artık küresel bir savaşın sinyallerini veriyordu. ABD Türkiye'yi ekonomik, askeri ve diplomatik anlamda köşeye sıkıştırmak için daha sert önlemler ve ambargo kararları alırken Türkiye ise direnişini sürdürüyordu. ABD Türkiye'nin ekonomik direncini kırmak amacıyla tam kapsamlı bir ambargo uyguladı. Yani dolar bazlı uluslararası ticaretin Türkiye için tamamen durdurulması hedeflenirken Türkiye ise buna karşılık Çin ve Rusya ile yeni ticaret anlaşmaları oluşturdu. Türkiye BRICS ülkeleriyle yani Brezilya, Rusya, Hindistan, Çin ve Güney Afrika gibi ülkelerle daha yakın ekonomik ilişkiler kurarak dolar yerine alternatif para birimleriyle ticareti genişletebilirdi. Türkiye'nin Amerika gibi bir süper güçle savaşması Asya'daki büyük güçlerin doğrudan desteğini kazanmasına sebep olurdu. Avrupa Birliği ülkeleri ise Türkiye'nin boğazları kapatmasından dolayı savaşın getirdiği ekonomik durgunluk ve enerji krizinden dolayı ABD ile Türkiye arasında arabuluculuk yapmaya ve bunları barıştırmaya çalışırdı. Ancak Birleşik Krallık, Yunanistan ve İsrail'in etkisiyle NATO'nun birçok üyesi ABD'yi desteklemeye devam ederdi. Türkiye ise NATO içinde ayrılıkçı bir hareket başlatır ve Almanya, İtalya, Macaristan ve İspanya gibi ülkelerin tarafsız kalmasını sağlardı. Bu sırada Pakistanlı savaş pilotları Türk Hava Kuvvetleri'ne katılarak ABD'nin Ege ve Akdeniz bölgelerindeki hava saldırılarına karşılık vermekte önemli bir rol oynardı. Çin ise ABD'nin zayıflamasını fırsat bilerek Tayvan'a askeri müdahale hazırlıklarını hızlandırdı ve çıkartma gerçekleştirip ada üzerinde hızlıca ilerleyişler gerçekleştirdi. Günler sonra da Tayvan'ı tamamen ele geçirip kendi yönetimine geçmesini sağladı. Türkiye ise ABD'nin Akdeniz'deki donanmasına karşı ABD gemilerine sürpriz saldırılar düzenlemeye devam ediyordu. Bu saldırılar sonucunda ABD'nin bir destroyeri ve bir fırkateyni batırıldı. Amerika ise buna karşılık Akdeniz'den Türkiye'deki birkaç askeri tesislere yönelik hipersonik füzeler fırlattı. Bu füzeler çok hızlı olduğu için Türkiye düşüremezdi ve askeri tesisleri büyük zarar görürdü. Türkiye ise misilleme yapacağını belirtir ve envanterindeki yerli SOM seyir füzelerini kullanarak ABD üslerini hedef alır ve Kıbrıs ile Girit'teki Amerikan askeri noktalarına büyük zarar verirdi. ABD Türkiye'yi kara savaşlarında yıpratmak için müttefiklerini devreye soktu. Ardından Yunanistan, Trakya'dan Türkiye'ye bir kara saldırısı başlattı. ABD destekli YPG ise Türkiye'nin güneydoğu sınırlarında geniş çaplı saldırılar düzenliyordu. Türkiye bu saldırılara karşı Türk Silahlı Kuvvetleri'ni tamamen seferber etmek zorunda kaldı. Yunanların karşısına çıkan Türk birlikleri büyük bir kara çatışmasına başladılar. Aradan belli bir zaman geçtikten sonra Türkiye, Yunanistan'ın kara harekatını püskürtmeyi başardı. Özellikle Türk topçu sistemleri ve insansız hava araçları Yunan ordusuna ağır kayıplar verdirdi. Bunun üzerine Türkiye, Yunan sınırının bir kısmını ele geçirdi ve ardından Türk Özel Kuvvetleri Ege adalarına yönelik gece operasyonları düzenleyerek bazı stratejik adaları ele geçirdi. Türkiye'nin hedefi Ege'de ABD ve Yunanistan'ın deniz üstünlüğünü kırmak ve hava sahasını kontrol etmekti. Suriye'de ise Türk ordusu askeri varlığını oldukça arttırmıştı. Fakat yine de ABD destekli unsurlar Türkiye'nin güneyindeki şehirlere saldırılar düzenliyorlardı. Ancak Türk Özel Kuvvetleri'nin ani baskınları bu tehdidi büyük ölçüde etkisiz hale getirmeyi başardı. ABD bu arada kara savaşlarında bulunan Türk ordusuna yönelik oldukça fazla hava saldırılarını artırdı ve Türk ordusuna kayıplar verdirmeyi başarmıştı. Ancak her şeye rağmen bu olaylar yaşanırken ABD savaşın uzamasıyla birlikte iç siyasette büyük bir kriz yaşamaya başladı. Çünkü Türkiye'nin müttefiklerinden olan Çin, ABD'ye yönelik ekonomik ambargolar uygulaması savaşın ABD ekonomisine ağır zarar vermesiyle sonuçlandı ve Amerikan halkının tepkisi nedeniyle ABD içinde protestolar artıyordu. Bu süreçte ABD Kongresi'nde savaş karşıtı gruplar güçlenmeye başladı. Pentagon, Türkiye'yi kısa sürede yenme planlarının başarısız olduğunu kabul etmek zorunda kaldı. Ayrıca Türkiye'nin halk desteğini kaybetmemesi ve askeri direncinin devam etmesi Amerika'nın savaşın uzun vadeli olacağını anlamasına neden oldu. Türkiye savaşı psikolojik üstünlükle kazanmaya çalışıyordu. ABD'nin başarısız olduğu her cephede Türkiye propaganda savaşını da kazanarak uluslararası alanda destek toplamaya devam ediyordu. Bu noktada ABD diplomatik çözüm arayışlarına girmek zorunda kaldı. Ancak Türkiye ABD'nin tam anlamıyla geri adım atmadan barış görüşmelerine yanaşmayacaktı. Türkiye'nin hedefi ABD'nin bölgedeki tüm askeri üslerini boşaltmasını sağlamak ve ABD'nin Akdeniz'deki varlığını zayıflatmaktı. ABD savaşın yıpratıcı hale gelmesi nedeniyle geri adım atmaya karar vermeyi düşündüğünü açıkladı. Ancak savaşın kesin olarak nasıl biteceği hala belli değildi. Türkiye savaş boyunca büyük kayıplar vermesine rağmen bağımsızlığını ve bölgesel üstünlüğünü korumayı başarmıştı. Fakat savaşın uzaması ve ABD'nin istediği sonucu elde edememesi Washington yönetimini daha radikal adımlar atmaya zorladı. ABD, Türkiye'yi nükleer tehdit ile baskı altına almaya çalışıyordu. Pentagon, Türkiye'nin geri adım atması için İncirlik üstündeki nükleer başlıkları bir koz olarak kullanmaya karar verdi. Ancak Türkiye çok önceden İncirlik üstündeki ABD varlığını sınırlamış ve nükleer başlıkların aktif hale getirilmesini önlemek için sıkı güvenlik önlemleri almıştı. ABD'nin doğrudan nükleer bir saldırıya başvurması pek olası değildi. Türkiye ise bu tehditlere karşı caydırıcı hamleler yaptı. Rusya ile yapılan görüşmeler sonucunda Türkiye, Moskova'dan nükleer caydırıcılık konusunda örtülü destek almayı başardı. Ayrıca Türkiye, Kuzey Kore ile de gizli askeri temaslar kurarak ABD'ye karşı beklenmedik bir ittifak oluşturdu. Bu hamle ABD içinde büyük bir panik yarattı ve Amerika Türkiye'ye yönelik saldırgan politikalarını gözden geçirmek zorunda kalıyordu. Bu süreçte Türkiye, ABD'ye karşı yeni bir diplomatik hamle yaparak Avrupa'daki savaş karşıtı ülkeleri yanına çekmeye çalışıyordu. Fransa, İtalya ve Almanya gibi ülkeler savaşın ekonomik etkilerinden dolayı ABD'nin savaş stratejisinin yanlış olduğunu açıkça dile getirmeye başladılar. Aynı zamanda Türkiye, Güney Amerika'daki ABD karşıtı ülkelerle ilişkilerini güçlendirerek ABD'nin küresel etkisini zayıflatma politikasına girişti. Venezuela, Küba ve Brezilya gibi ülkeler Türkiye'ye açık bir şekilde destek verdiklerini açıkladılar. Türkiye, Afrika kıtasında da ABD karşıtı hareketleri destekleyerek ABD'nin küresel etkisini kırmak için kapsamlı bir diplomatik girişim saldırısı başlatmıştı. ABD askeri olarak başarılı olamayacağını anladığında Türkiye'ye yönelik ekonomik savaş stratejisini genişletmeye çalışmaya karar verdi. Ancak Çin ve Rusya ile yapılan ekonomik işbirlikleri sayesinde Türkiye, ABD'nin ekonomik baskılarına direnmeye devam ediyordu. Bu noktada savaşın bir ateşkesle sonuçlanması ya da yeni bir aşamaya geçmesi ihtimali doğuyordu. Savaşın uzaması ABD içinde siyasi değişimlere neden oldu. ABD Başkanı halkın büyük tepkisi ve ekonomik kriz nedeniyle savaşın sonlandırılmasını açıkça düşünüyordu. Avrupa Birliği ise savaşın artık son bulması gerektiğini düşünerek Türkiye ile ABD arasında barış görüşmeleri başlatılması için baskı yapıyorlardı. Çin ve Rusya ise Türkiye'yi destekleyerek ABD'nin savaş politikasının başarısız olduğunu uluslararası kamuoyunda duyurdu. Türkiye savaş boyunca büyük zarar görmesine rağmen askeri, diplomatik ve ekonomik olarak ayakta kalmayı başarmıştı. ABD Türkiye'ye tam anlamıyla boyun eğdirememişti. Derken iki ülke arasında barış görüşmeleri başladı. Türkiye'nin talepleri şunlardı: 1. ABD'nin Türkiye üzerindeki tüm ekonomik yaptırımları kaldırması. 2. Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki haklarının tanınması. 3. Yunanistan'ın Ege Denizi'nde askeri varlığını azaltması ve adaların silahsızlandırılması. 4. ABD'nin Orta Doğu'daki askeri üslerini sınırlandırması. 5. Türkiye'nin NATO içindeki tam bağımsız pozisyonunun resmen tanınması.
6. ABD'nin Kıbrıs, Karadeniz ve Ege'de Türkiye'ye karşı da askeri faaliyetlerini durdurması. ABD başlangıçta bu şartları kabul etmek istemese de savaşın daha fazla uzaması durumunda küresel dengelerin tamamen değişeceğini ve Çin-Rus bloğunun ABD'ye karşı büyük avantaj kazanacağını görerek Türkiye'nin bazı şartlarını kabul etmek zorunda kaldı. Savaşın son bulmasıyla birlikte dünya dengeleri önemli ölçüde değişti. Türkiye bölgesel güç olarak bağımsız bir konuma ulaştı. ABD ise savaşın sonunda büyük bir prestij kaybı yaşamış ve küresel hegemonya konusunda ciddi bir darbe almıştı. Özellikle Rusya, Çin ve Türkiye gibi ülkeler ABD'nin küresel etkisini zayıflatmış ve çok kutuplu bir dünya düzenine geçiş hızlanmıştı. Türkiye bölgesel liderlik pozisyonunu daha da güçlendirmişti. Avrupa Birliği ülkeleri ise savaş boyunca ABD'nin baskısı altında kalmış ve ekonomik olarak büyük